وَقَالُوا dediler ki اِنْ هِيَ اِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا. Bu işte bizim hayatımız, başkası yok. Bu işte sadece ancak ancak bu bu o hayat, bu hayatımız. Halbuki Allah Azze ve Celle bize وَاِنَّ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانِ onu öğretiyor. Ahiret ise gerçek hayattır. Hayavan demiş. Hayat kelimesinden gelen yaşamın kendisidir. Veya başka bir ayette وَلَدَارُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ وَلَنِعْمَ دَارُ الْمُتَّقِينَ. Ahiret yurdu ise daha hayırlıdır. Muttakilerin yurdu ne kadar güzeldir. Allah Azze ve Celle bu dünya hayatını müminler nezdinde وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ, aldatıcı, gelip geçici bir şeyden başka bir şey değil diye zayıflatırken veya gerçek değerini kavramamıza yol açarken, bunun için örnekler verirken اِنَّمَا مَثَلُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَاءٍ أَنْزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ, gökten indirdiği bir suya benzetip فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ, yerin bitkisiyle karışan اِنَّمَا مَثَلُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَاءٍ أَنْزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ فَأَصْبَحَ هَشِيمًا تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ. Sonra da rüzgarın savurduğu çör çöpe döndü. وَكَانَ اللّٰهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ مُقْتَدِرًا. Allah'ın gücü elbette her şeye yetmekte. Dolayısıyla dünya hayatı bundan ibaret diye bir süre sonra rüzgarın savurduğu çöp örneğini veren Cenab-ı Hak bu döngüyü, su döngüsünü hatırlattıktan sonra ahirete sıra gelince ise o ebka diyor. وَلَدَارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِلَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ. Ahiret yurdu ise sakınanlar için daha hayırlıdır. اَفَلَا تَعْقِلُونَ وَالْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتُ خَيْرٌ عِنْدَ رَبِّكَ ثَوَابًا وَخَيْرٌ مَرَدًّا. Kalıcı olan o salih Allah Azze ve Celle ameller karşısında vereceği o esenlik yurdunun daha hayırlı, dönüşü daha hoş, daha güzel bir karşılık olarak. Ve pek çok ayette de ebka ifadesi, kalıcı, hayır ifadesi. Dünya hayatında hiçbiri bunların söz konusu değil. Ne kalıcı ne de kalitesi bakımından ahiret yaşamıyla kıyaslanmayacak kadar basit, geçici veya Kur'an ifadesiyle meta. Şimdi müşriklerin nazarından baktığınızda dünya böyle gözüküyor. Varsa yoksa bu hayatımız. Bu in hiye illa hayatuna dünya. Bu o kadar önemli ki bu bir yaşam tarzı, bu bir anlayış, bu bir felsefe, bu bir insanın hayatını üzerine oturttuğu, yani bu tarzda, bu yaklaşımda olan insanların hayatının üzerine oturttuğu anlayış. Dolayısıyla da bunların daha kısa versiyonları var. İşte şu üç günlük dünyada Gülelim, oynayalım, eğlenelim, şunu yapalım, bunu yapalım. Geçecek, ondan sonra elimizde bir şey de kalmayacak. Değerlendirelim. Anı yaşa anlayışı, kişiyi buna zorlayan veya buna davet eden yaklaşım bundan başkası yok tezini işliyor aslında. İn hiye illa hayat. Çünkü bundan başkası var. Ahiret var, sonsuz bir hayat var demek bu hayatı birdenbire ikinci plana ve geçici bir evreye dönüştürür. Ve bu kadar sıradanlaşmış, bu kadar manasını kaybetmiş bir yerde insanın akıllı davranacağı açıktır. Çünkü geçici olduğu bir yerde birazdan kaybedeceğini bildiği ve sonrasında kalıcı bir yere intikal edeceğini bildiği bir yerde akıllı adımlar atacaktır. Yapması gerekenleri, yapmaması gerekenleri düşünecektir. Sonraki yaşamı için her şeyden öncelik, önce hazırlık yapacaktır. Burayı oranın bir ön evresi görmeyi sürdürdüğü sürece. Ama sonrakini kararttığında, ahireti kararttığında artık var yok hepsi bundan ibaret ise o zaman bu kişi de bu hayatı en iyi şekilde madem ki bitecek, yaşamak için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Bu kişide ahlak tutturmak veya bu tür kişilerde ahlak tutturmak kolay değildir. Şartlar stabilken bir miktar ahlak görülebilir. Hiç ahlak görülmez anlamında söylemiyorum. Ama koşullar değişken olmaya başladığında bu tür kimseler varsa yoksa hepsi bu mu? Hepsi bu hayatımız mı? O zaman bu hayatı elden kaçırmamak için her şeyi yapmaya, gerekirse başkalarının ayaklarına basmaya, başkalarının üstüne çıkmaya, hani var ya böyle panik anında birbirinin üzerinden atlayıp çıkıyorlar. Yahut Titanic'in batmak üzere olduğu anda dolarlarını sunarak binmek isteyen adamın dolarlarına vuruyor, senin bu dolarların burada sökmez diye. Eğer şartlar stabil değilse artık ahlak da yok demektir bu tür kimseler açısından. Çünkü var yok bütün sermaye bu hayattan ibaretse eğer onu kaybetmemek için her şeyi yapması onun açısından anlaşılabilir gözükebilir. Ama müminler açısından böyle değil. Müminler kalıcı ve sonsuz bir hayata intikal etmek üzere bilinçli, başı sonu belli bir hayatın içerisinde bulunduklarını düşündükleri vakit onlar bu kez sorumlu davranmaya bakıyorlar. Yapıp ettiklerinde bu hayatı yöneten, hayatın sahibine karşı kendi sorumluluklarını hissede hissede hayatlarını yaşıyorlar. Bu mazbut, bu ahlaklı, bu kuralları olan, bu omurgalı insanın portresi. Öteki tarafta varsa yoksa bu hayat demiş adamın, sonrası yoksa cezası da yok, ödülü de yok.
Kaçırabildiği kadar, gizleyebildiği kadar, saklayabildiği kadar, yani mevcut otoriteye yakalamamak için, eğer mevcut otoriteyi bastıracak kadar gücü varsa öyle bir kaygısı da olmaz. Firavun gibi mesela artık açıktan her türlü melaneti işler. Dolayısıyla onlarda ahlak tutmaz, hatta ahlakın felsefi bir karşılığı da yoktur. Çünkü temeli yok. Yaradan, iyiliği ve kötülüğü düzenleyen, helalı haramı tayin eden bir buyruk, buyruk sahibi yoksa üstte, her şey bundan ibaretse, o zaman bu kişi gücü ele geçirdiği takdirde her şeyi düzenleyebileceğini, bugün yasak olan ne var? Zina, yarın bunu emir haline getirebileceğini düşünür. Bugün feci karşılanan ne var? Yarın bunu değiştirebileceğini düşünür. Tamamen her şeyin kim kime ne kadar dişini geçiriyorsa orada onun nüfuzu işler, orada onun kanunları işler düzeyine iner ki tarih hep boyunca bakın, Yaradan'ı tanımayan insanların bu anlamda hiçbir sorumluluğu olmamıştır. Onlar istedikleri kadar katletmiş, istedikleri kadar kesmiş, doğramış, her türlü yanlışı da insanlık tarihinde işleyebilmişlerdir. Hepsinin temelinde şu üzeri karalı olan anlayış yatıyor. Hepsi bu hayattan ibaret ise eğer, o zaman bu hayatını bir şekilde kendi o sonsuz arzularını tatmin etmek için kullanmaya, buna bir şekilde yetişmeye çalışıyor. Bu uğurda da her şeyi kendince artık mübah görüyor. Çünkü mübah dediğiniz, yasak dediğiniz, helal haram dediğiniz şeyler buyruk sahibiyle alakalı şeyler. O yok ki. Ahiret yoksa buyruk sahibi de yok. Sorumluluk yok, hesaba çekilmek yok, hiçbir şey yok. İn hiye illa hayatuna dünya. Hepsi hepsi bu hayatımız. Ne ve ma nahnu bimeb'usin. Diriltilecek falan da değiliz. Birçok kimse ahiret yaşamını, inancını sözde ikrar ettiği halde özde yani şuurda bunu temellendirmediğinden bu tür kimseler de dünya hayatını varsa yoksa bütün sermayesi gibi değerlendirmeye ve yaşamaya koyuluyorlar. Böyle kimseler, böyle kimseler de adı mümin de olsa her tür ahlak dediğimiz şey bunların üzerinde durmuyor. Bakıyorsunuz yeri geliyor cinayet işliyor. Bakıyorsunuz yeri geliyor yan, her türlü yanlış yapıyor, hırsızlık yapıyor, adam öldürüyor, zina yapıyor. Bildiğiniz ne kadar yanlış varsa bunların hepsinin temelinde Kur'an'a göre kişinin ahiret ümidinden kopması yatıyor. Geçen pazar dersinin sohbeti konusu buydu. Ahirete tutunan kimse kendisini zapt eder. Allah Azze ve Celle'nin vaadine tutunan kimse hayatı gözünde belli bir seviyeye, gerçek seviyesine indirger ve gerçek yaşamı için çaba sarf etmeye, oraya yatırım yapmaya koyulur. Ama varsa yoksa hepsi bundan ibaretse artık insanlar canileşir. O yüzden kapalı, sınırlı alanlarda kurulmuş mesela köylerde o bir, bir bilmem ne psikolojisinden bahsediyorlar. Yani tarlalar sınırlı, her şey sınırlı. Toplum biraz büyümeye başladığında bakıyorsunuz aile içinde cinayetler oluyor.
O toplum içerisindeki bizde bir köyde gittiler, hepsini vurdular. Hani birileri ellerine aldı silahları, gitti komşularını taradılar. O hepsi bundan ibaretse dediğiniz şey onu o kadar büyütüyor ki. Yani adamın mahallesinde o küçücük arsa onun gözünde hayat memat meselesi haline geliyor. Adamı biraz şöyle şehirler arasına çıkarsanız, başka ülkeler şeyler görse ufku açılacak ya, hep ben yani orada kalsaydık o küçücük arsa bizim için her şey demekti ya. Neredeyse adamları öldürecektik, bizim pazarların üstünde pazarlık kurdulardı diyecek kadar sınırlı bir ufka kapanmışsa kişi, artık o el, eldeki her şey ondan ibaret ise her şey yapabilir onun için. İşte dünya böyle bir sınırlı alan ve dünya ufku gerçekten bu denli dar. Dolayısıyla mahalle olması gerekmiyor. Koca dünya bile olsa, ki Hazreti Adem'in iki çocuğu sadece iki kişiydiler dünya üzerinde. Ve yetmedi. Biri diğerini katletti. Dolayısıyla dünya da yetmez. Gerçekten yetecek kadar da değildir. O sebeple ufkunu dünya ile sınırlamış insanların hep açlığı devam edecektir. Dolayısıyla hayatlarından gerçekte hiçbir zaman tad alamayacaklar. Bu açlık önde olduğu sürece kavgayı, didişmeyi, daha fazlasını kazanmak için mücadele etmeyi kamçılayacaktır. Böyle kimselerin ömrünün adı mücadele diye yazılsa yeridir. İn hiye illa hayatuna dünya diyen kimselerin hepsinin hayatı böyle bir temel üzerine oturuyor. Hırs, mücadele, tamah ve bunun neticesinde etraf ile gelen o mücadeleler, savaşlar, kavgalar vesaire ve, ve daha baştan ahiret yaşamından ve Cenab-ı Hak'tan vazgeçmiş olmak. İn hiye illa hayatuna dünya. Bu üzerinde ne kadar konuşulsa yeridir. Bu bir hayat felsefesi.
Bir de bunların e, bu demeleri demek ki bunlara gelen bir mesajın cevabıdır. Bunlar ahirette uyarılmış kimselerdir. Ahirette bu sözü söylediklerine göre yani bunların bizim bundan haberimiz yoktur, bir mazereti de yoktur. Çünkü bunlara bir mesaj gelmiştir ve onlar mesaja karşı da bunu söylemişlerdir. Herhalde. Yani ayet zımmen bunu da içeriyor galiba.
Evet. Evet. Yani önceki ayette de önceki derste söyledik. Dünya hayatına geri döndürülselerdi yine tekrar yasaklandıkları şeylere tekrar geri döner ve derlerdi ki hepsi hepsi bu hayatımız. Başkası yok. Tekrar diriltilecek de değiliz. Yani bu geri döndürülselerdi bu tekrar aynı formata, aynı kalıplara, aynı yalana ve aynı inada tekrar geri dönerlerdi ifadesi. Ekulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin.